Hepinize selam millet. Bugün eee, güzel bir videoya karşınızdayım. Yanımda Yusuf var. Hoş geldin. Bu, bugün gençler size eee spawnersız X P kasıp hani item basıp satmayı göstereceğiz. Eee, bu fikri Yusuf verdi bana. Hemen şöyle göstereyim. İlk şey, eee, ilk taktiğimiz fırın gençler. Patates, bir tane patates tarlası yapacaksınız claim'inizin, evinizin altına. Sonra mesela bakın şu anda sıfır levelim. Daha otuz tane falan olmuş. Hemen topluyorum şöyle. Görün kaç level oluyorum. Gördüğünüz üzere. Hemen şöyle. Daha ot-, bir de her fırında otuz tane var yani. Bunu yaparsanız gördüğünüz üzere bak iki, dört, altı, yedi, yedi, yedi stack, bir de altı tane patates topladım ve on level oldum. Gerçekten verimli bir X P yolu. Bunu yapmanızı tercih edebiliriz. Gençler bir de bunun, e, patates, hani patates tarlası yapmak istemiyorsanız onun yan-, yerine kaktüs farmınız varsa, e, kaktüs var, kaktüsü de pişirerek hem boya yaparsınız. Boyayı tüccarda satarsınız. Yeşil boya. Hatta gidip onun da siteine bakalım. Ben spam çekerken gençler siz de abone olup like atmazsanız. Aa, niye vurdun ki şimdi? Ben nasıl gideceğim şimdi? Tamam. Neyse. Gençler siz de, e, ben spam giderken abone olup like atmayı unutmazsanız çok mutlu oluruz. E, şimdiden teşekkür ederiz. Bildiğiniz üzere yeni kanala geçtik. Sizin desteğinize ihtiyacımız var. Hemen şöyle, e, spawn'da arkadaşları kapatmayı unutmuşum. O yüzden bir drop yedim. Hemen geliyoruz. Yeşil boya. Yeşil boya malzemelerde mi? Aynen. Yeşil boyanın sayıda altı nokta dört kinos. Yani bundan gördüğünüz üzere yapanlar çok var bu taktiğe. Adam on kaç? on yedi bin mi bu? yüz yetmiş bin tane yeşil boya koymuş tüccara. yüz yetmiş bin tane. İşte gördüğünüz üzere bundan para kasmak çok kolay. Hem, hem yeşil boyayı satacaksınız. Aha buga girdim. Kırsana şunu. Buga girdim. Ha tamam. Ee, hem yeşil boya kasacaksınız hem X P kasacaksınız. Enchant basacaksınız. Hatta şunları bir daha toplayayım. Şöyle onar tane daha pişmiş biz burada muhabbet ederken. Ee, heh. <laughs> Gençler bir taktiğimiz daha var. Bu gerçekten iki taktiğimiz daha var hatta Nether'da ve gerçekten çok fazla X P veriyor. Hemen onun Nether'ına geçelim, geliyoruz. Evet arkadaşlar Nether'a geçtik ve sizinle birlikteyiz. Hemen şu şekilde içiyorum iksirimi. Gö-, İkinci yolumuz gençler kuvars. on bir leveliz kuvars kasmadan önce. Şimdi kuvarslarımızı kasacağız. Kuvarsın sayıda altı yedi K'ydı yanlış hatırlamıyorsam. Düşmüş olabilir. Yani hem para kasıyorsunuz hem X P kasıp item basıyorsunuz. Kuvars gerçekten faydalı bir, em, para kasma yolu hem de X P kasma yolu. Gördüğünüz üzere on bir leveldim. Hemen şöyle kuvarsları kazacağız. Bakalım kaç level olacağız.
Ee, şu anda yirmi beş geçiyor gördüğünüz üzere, saat on üçü yirmi beş geçiyor. Bir beş dakika kazalım. beş dakika bile değil. Bir iki dakika kasalım bakalım. Bize kaç level verecek? yirmi yedi geçeye kadar hemen şuradan uçalım. Uça uça kasacağım. Hemen şu şekilde. Bakalım bize gördüğünüz üzere hem de para veriyor. Kuars kazdığınızda madendekiler gibi. Hemen şöyle. Bunları satıyorsunuz ve siteyi altı K'ydı değil mi Yusuf bunun? altı K gerçekten az az para değil yani. Hemen şöyle. Bu arada Yu-, Yusuf'un sesini ben kapalı unutmuşum programda. Şimdi açtım. <laughs>
<laughs> Aga be.
Neyse, bir şey olmadı. Zaten önemli bir şey konuşmadık Yusuf'la.
Yani.
Gözüme çarptı, program yan ekrandaydı da. Şu anda yirmi altı geçiyor ve yirmi leveliz. Bir dakikada on level kastık. Hala kasıyoruz. Şu şekilde. yirmi level oldum ve hala yirmi altı geçiyor.
Yani üç dört dakikada otuz level olabiliyorsunuz. Yani üç dört dakika sürmüyor bile.
Aynen öyle.
Ya belki Arda spawner'dan daha hızlıdır lan belki.
Yok yok, o kadar da değil de.
<laughs> Allah ölüyordum.
Sen nasıl söylüyordun?
Düştüm.
<laughs> Al işte ya.
Ya.
Gördüğünüz üzere hem sağda para veriyor gençler kırınca. iki kinas falan veriyor. Gerçekten çok iyi. yirmi level oldum ve hala yirmi altı geçiyor saat. Şuradakileri de kırıp gidiyorum. Hemen şöyle. Pat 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 pat. yirmi yedi geçiyor. Gördüğünüz üzere yirmi iki level oldum on bir levelden. Sadece iki dakikada. iki dakikada ve bu kadar kuvars topladım ve altı K yedi K ediyor şu anda topladığım kuvarslar. Gördüğünüz üzere gençler, kuvars'ta hem para kasma olarak hem de spawnersız X P kasma olarak en verimli yol diyebileceğimiz yoldan, değil mi Yusuf? En verimlisi yani şu ana kadar. Burada kale bulduk. Hemen hatta, e, öbürüne geçerken gençler spawnersız dedik ama sizin spawnerınız hani yok, o, o vasıtayla kabul ettik. Şimdi, e, üçüncü yol olan Blaze'den, Blaze S P'den hem Blaze çubuğu kasarak hem de X P kasma yolunu göstereceğiz. Şurada Blaze şeyi var. Hemen gittim ben. Yusuf at T P istersen.
Ya göremedim.
Gördüğünüz üzere gençler Blaze'ler var burada. Blaze'leri öldürerek de X P'yi şu şekilde kasabiliyorsunuz. Hemen bir hız güç içeyim. Gençler Blaze'i de burada şeyle, ganimetliyle öldürürseniz Blaze Rod'un da siteyi yedi K falandı yanlış hatırlamıyorsam.
Yani hatta Blaze Rod'u direkt satmayıp iksir yapıp güç iksiri satarsanız daha da fazla kar edebilirsiniz.
Öyle bir şeydi.
Gördüğünüz üzere daha iki üç tane pigmen şey Blaze öldürdüğümde yirmi üç levelim. Birazcık doğması uzun sürüyor ama bekleyeceğiz. Hemen şöyle doğsun.
Bu şey ya. Ay, X P kasayım A F K bir şekilde. Arkadan filmimi açayım, bir yandan izleyeyim.
Aynen öyle. Bakın doğdu, hemen üç tane kesiyorum.
Tam o.
Bakın hem yirmi bir tane Blaze Rod'um oldu. Hem X P veriyor. Allah, ençliyordum yanlışlıkla. Hem de yani şu anda şu yirmi bir tane Blaze Rod iki K falan ediyor. Yani gayet güzel bir para. Hemen şöyle bir birkaç tane daha keseceğim ve videoyu sonlandıracağım. Gençler bu Blaze'ler doğana kadar bizi aşağıdan desteklemeyi unutmayın. Çünkü bildiğiniz üzere iki, bir, kanal, bir tane kanalımız bin otuz aboneyken telif yedi ve kapandı. Biz de yeni kanaldan size hizmet vermeye devam ediyoruz. Yani bize abone olarak ve like atarak bizi sevindirirseniz güzel olur. Bize destek verirseniz ee, biz büyürüz, siz de büyürsünüz yani. Öyle. Gördüğünüz üzere bir kere daha da olsun Blaze'leri keseceğim. Hemen gidip spawn'dan kuvars ve şeyin piyasasına bakacağım. Bak şimdi keseceğim şimdi sana. Uzak dur lan benden.
Allah.
Uzak dur. Güç, güçlü beşli oğlum yayım. Ha.
Bana yaklaşma.
Hemen şu Blaze'leri çekip spam çekeceğim. Şöyle. Heh.
Video inat doğmuyorlar her şu an.
Doğdular. Gördüğünüz üzere otuz tane Blaze çubuğumuz oldu. Yusuf sen burada kal, ben bir spam çekeyim hemen.
Tamam.
Blaze çubuğuyla kuvarsa aha bir daha doldular.
Allah.
Şunları da keseyim, öyle gideyim bari.
Ben de taş kılıçla kesiyorum burada.
Tamam, spam çekiyorum.
Şimdi tekrar doğarlar falan.
otuz iki tane Blaze çubuğu, yani yaklaşık üç buçuk dört K değerinde şu anda. Kuvars topladık. iki dakikada sadece kuvarstan altı yedi K kastık. Hemen spam'a gireceğim. Onun haricinde hemen şu spam'dan insanları gizleyeyim çünkü bir videodayken bir drop yiyorum. Hemen onu hallettim. Şöyle koşacağız. Hemen. Bakalım kuvarsın siteyi ne kadar. Kuvarsın siteyi üç buçuk K'ya kadar düşmüş. Daha dün altı K'ydı. Hemen şunları craftlayıp gözünüzün önünde koyacağım. Şöyle. Ben yedi bin tane falan stok koymuştum en son kuvarslar. Alınmış mı hepsi? Alınmamış bakın, be-, beş yüz tane, otuz üç tane kalmış. Hemen şunları da çekeceğim. Kuvars. Gördüğünüz üzere bakacağım. kırk dokuz. Şunu çekeceğim hatta. kırk dokuz nokta sekiz. Tüccar. Tüccar ekle. kırk dokuz nokta sekize hepsini.
Hepsi. Ha, altı yüz altmış üç tane kuvars koydum. Gördüğünüz üzere hemen bir daha bakalım. Siteyi üç, üç bin iki yüz işte. Oradan satılınca bana bayağı para gelecek. Hemen iksir malzemelerine geçtim. Blaze çubuğu gördüğünüz üzere siteye yedi bin kinas. Gerçekten çok iyi. otuz iki tane topladık. Yani bu bize üç buçuk K getirecek. Blaze çubuğu gerçekten çok iyi bir para kasma yolu. yüz on. Tüccar eklem yüz on nokta altı hepsi. Şu şekilde Blaze çubuğunu da koyduğumuzda üç buçuk K gibi bir para gelecek. Hem, e, yirmi dört level olduk. Daha kaç dakika oldu? dört beş dakikada yirmi dört level olduk. Hem de, e, paramızı kastık gençler. Böyle yani. Siz de bu kolay yollardan X P kasıp paranızı kasabilirsiniz. E, bu X P ile de gider Nether'da setinizi basarsınız ya da kazmanızı satarsınız. Yayla basarsınız. İşte öyle yani. Güzel bir video oldu gençler. Ee, siz de bu videonun şerefine abone olup like atmayı unutmazsanız çok mutlu oluruz. Ee, ve yorum yapıp bize destek olun. Çünkü kanalımızın önerilmesi lazım. Yeni kanal olduğu için daha abonemiz fazla değil, önerilmiyor. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Bay bay.